Siz isteyin, Oktay Usta hazırlasın. Kahvaltılık, doyurucu ve lezzetli. Buyurun. Kıymetli takipçilerim, sizler için kahvaltılık hazırlıyorum. Kahvaltılık tarifler istemişsiniz, doyurucu, besleyici, çocuklar da bu tada bayılacaklar. Bir tane bütün baget ekmeğimiz var, üç tane yumurta, bir dal, bir tutam maydanoz, bir çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ var. Yani burası sıvılar bölümü. Beyaz peynir, kaşar peyniri ve sucuk da olacak. Böyle üzerine kızarmış nar gibi olacak. Efendim öncelikle ekmeği dilimliyorum ve işe başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgimizi veriyoruz. Kahvaltı tarifi hazırlıyoruz. Evet, sucuklu, peynirli, kahvaltılık ekmek dilimlerimizin üzerine efendim güzelce şöyle yumurta, maydanoz, süt, yumurta, yağ ile karıştırdıktan sonra ekmekleri batırdık. Yağlı kağıt serilmiş olan tepsiye dizdikten sonra kaşar peynir rendesi veriyorum. Şuraya beyaz peynir rendesi. İstediğiniz peynirlerden de yararlanabilirsiniz. Üzerine böyle iki çeşit peynirli yaptım ki çocuklarınız böyle farklı farklı lezzetlerden faydalansınlar. Evet, üzerine sucuk koydum. Nasıl buldunuz? Gayet güzel, pratik, böyle herkesin çok seveceği, doyurucu ve güzel şöyle iştah açıcı oldu aynı zamanda. yüz seksen derece alt üst ısıtılmış fırının orta katı, katına gönderiyorum. Sevgiyle pişiyorlar. Evet, canlarım benim, güzel güzel pişer misiniz? Hemen çayları demleyin. Kanalıma abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Size çok seviyorum. Sizin istediğiniz tarifleri hazırlamaya çalışıyorum. on beş dakikada anında şipşak kahvaltılık Oktay Usta'dan geliyor. Çocuklar bu güzel ziyafete bayılacaklar. Efendim gayet güzel, lezzetli oldu. Nasıl buldunuz? Üzeri böyle sulu sulu, yumuşacık ve enfes bir tarif geldi. Efendim kanalıma abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Afiyet olsun. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum.